Merhaba sevgili arkadaşlar. Prenseslerin Annesi Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yine lezzetli mi lezzetli Alman klasiklerinden buchteln yapıyoruz. Tabii benim usulümle biraz özveri ve doğru teknik muhteşem buchteller yapacağız. Bütün püf noktalarıyla bu efsane lezzeti yapmak için bakalım nasıl yapıyoruz? Buyurun tarife. Çeyrek çay bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 çay bardağından 1 parmak eksik toz şeker, 1 paket yaş maya. Maya içinde eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Ve daha sonra 2 adet yumurta sarısını ekliyorum. Yumurtaları da ekleyip şöyle kısa karıştırdıktan sonra yarım kilogram kadar unum vardı. Unun da bir kısmını ekliyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Hanımlarımız çok marifetli. Eminim ki herkes biliyordur. Ama yine de hatırlatmakta yarar görüyorum. Yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre, unun kalitesine göre un miktarı az da olsa farklılık gösterebiliyor. Bu yüzden unu birden boca etmiyoruz. Bu tarif için 100 gram kadar tereyağına ihtiyacım var. 50 gramını hamuruna ekliyorum. Diğer 50 gramını üzerine kullanacağım. Ancak tercihen margarin de kullanabilirsiniz. Kalan unu da üzerine ilave ettikten sonra spatula ile şöyle bir toparlayıp elimle yoğurmaya başlıyorum. Ve orta yumuşaklıkta güzel bir hamur elde ediyorum. Üzerini örtüp en az 40 dakika kadar ılık bir ortamda dinlendiriyorum.
Bu arada boş durmuyoruz değerli arkadaşlarım. Buchtel'ların kremasını yani iç dolgusunu yapmaya başlıyorum. Yarım litre sütü tencereye alıyorum ve 1,5 çay bardağı toz şekeri ekliyorum. Ardından 1 adet yumurta sarısını, yarım su bardağı nişastayı ve 1 paket vanilya şekerini ekleyip karıştırıyorum. Krema kıvamına gelene kadar kısık ateşte sürekli karıştırıyorum. Sonunda ortaya böyle ipek gibi bir krema ortaya çıkıyor. Güzelce mayalanan hamuru unladığım tezgaha alıyorum. Şöyle kenarını köşesini toparladıktan sonra 15 eşit parçaya bölüyorum. Bezeleri şöyle güzelce yuvarlıyorum. Bezeleri güzelce yuvarladıktan sonra üzerlerini kurumamaları için örtüyorum. Az önce ayırmış olduğum 50 gram tereyağını yağlı kağıt serdiğim kalıbımın içine alıyorum ve ısınan fırının içinde birkaç dakika erimesi için tutuyorum. Bir tane beze alıyorum. Elimle kolayca açıyorum. Buchtel her zaman içine dolgu sever. Az önce soğutmuş olduğum kremadan içerisine bir kaşık koyuyorum ve büzerek kapatıyorum. Kapattığım kısmı altına gelecek şekilde tepsiye diziyorum ve tepsideki yağla güzelce üzerini altını yağlıyorum. Muhteşem bir buhtula doğru adım adım gidiyoruz. Diğerlerine de aynı işlemi yaparak 24 santim çapındaki tepsiye çok sıkıştırmadan diziyorum. İlk sıraya 9 tane, ikinci sıraya 5 tane ve ardından ortaya bir tane beze koyarak tepsiyi tamamlıyorum.
Ve tepsi mayası için üzerine örtüp 10 dakika kadar dinlendiriyorum. Evet, biz fırına gitmeye hazırız. Önceden ısıtılmış 200 derecede alt üst ayardaki fırında takriben 30-35 dakika kadar pişecek. İlk 20 dakika sonra üzeri kızarınca üzerine alüminyum kağıt örtüyorum. Daha fazla üzeri kızarmadan alttan pişmesini sağlıyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Her şey bir yana bu güzel tarifi mutlaka deneyin. Evet, son dokunuşlarını da yapıyorum. Üzerine bolca pudra şekeri serpiyorum. Birazdan her zamanki gibi iç dokusunun güzelliğini size yakın çekimle göstereceğim. Buyurun gelin, gelin gelin birlikte bakacağız. Buchteln yapmak ciddi bir iştir. Kremasının akmaması gerekir ve güzelce kabarması gerekir. İnanın bu tarif tam tutan lezzetli bir tariftir. Bana güvenin, kesinlikle yapın, deneyin. Böyle güzel tel tel ayrılması için hiçbir özel katlama falan uygulamadık. Sadece elimizle kolayca açtık ve doldurduk. Ama bakın görün nasıl tek tek tel tel ayrılıyor. Yine dokusunu gösterebiliyorum ama lezzetini asla anlatamam. Tarifi uygulamayı, afiyetle yemeyi, fikirlerinizi benimle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı değişik tarifler yapmayı seviyorum. Unutmadan videonun sonunda sayfamdaki farklı değişik tariflerden birkaç resim var. İlginizi çekeceğini düşünüyorum. Şimdi ben sizleri her zamanki gibi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki tarifimde buluşana dek şimdilik hoşça kalın.